Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere OBS ayarlarının 2024 yılında nasıl olması gerektiğini göstereceğim. Yayının kaliteli olmasını istiyorsan lag, işte piksellik falan filan muhabbetlerinden sıkıldıysan gel şimdi ben sana bunları bir göstereyim, nasıl olması gerektiğini anlatayım. Hadi geçelim. Şimdi geldik OBS'imize. OBS açıldığında sıfırdan açtıysan daha önce dosyaları falan da olabilir. Burada kendini ayarladığın sahnelerin olabilir. Hiç sorun değil. Daha önce aslında bu şekilde sıfırdan gözüküyor. Şimdi biz bunların ayarlarına gireceğiz. Nasıl yapabiliriz, neler yapabiliriz bir onlara bakacağız. Ayarlarımıza girelim. Ayarlarda gördüğün gibi tema istediğin gibi değiştirebilirsin. Dark theme yapabilirsin. Ama benim bu yemi varsayılanı daha çok sevdiğim için bunu kullanıyorum. Ama istediğin temayı bu şekilde ayarlayabilirsin. Daha sonra şuradaki çıkışları ve güncellemeleri sürekli kontrol etmesini sağlayabilirsin. Ki bunu yapmanı öneririm. Çünkü OBS farklı sürümlerde kendini daha geliştirdiği için bazı sorunları da absorbe etmiş oluyor, fixlemiş oluyor. Onun için bu güncelleştirmeyi kesinlikle kontrol et. Burası kesinlikle açık kalsın. Burası tamamıyla kişinin istediğine bağlı. Yani sen burayı istersen kendince özelleşebilirsin ama gerek var mı? Hayır, gerek yok. O kadar da ahım şahım gereken bir şey değil burası yani. Burayı pas pas. Yayın kısmına gelelim. Şimdi number one, burası çok önemli. Burası çok önemli. Çünkü sen şu anda pikselleşmeyi bir yandan çözmek için, yani pikselleşmeyi nasıl çözebilirsin bir yandan? Buradan çözebilirsin abi. Nasıl biliyor musun? Gösteriyorum bunu. Şimdi Twitch hizmeti ayarını seçtin. İstersen Kick, istersen Twitch, istersen herhangi bir platform. YouTube'da olabilir. Sorun değil. Ama her birinin tabii bitrate farklı. Twitch'teki Kick'in aynı ama YouTube'un bitrate değeri farklı. Sunucuyu otomatik seçebilirsin. İstersen manuel olarak kendin elinle seçebilirsin. Twitch sohbet eklentilerini etkinleştirirsen Twitch chat'inde atılan bu hani işte 7TV emotes'lar falan var ya, onları senin görmene yarıyor. Açıkçası bu işe yarıyor ve bu güzel. Yani bu ekranında sen bunu koyduğunda, chat box'ını koyduğunda bunun sayesinde görebiliyorsun. Bunu normalde yoktur. Ama sen bu ikisini seçerek açabilirsin ki yapmalısın da. Şimdi en önemli kısma geldik. Yayın hizmet ayarlarını yok say kısmı. Şimdi abi bu öyle güzel bir şey, hoş bir şey ki sen bunu default olarak kullandığında, yani OBS'i sen geldin kurdun hocam. Dedin ki OBS'i ben kurdum, yayınımı açtım. İşte 8K bitrate yazıyorum olmuyor. 6K bitrate yazıyorum oluyor. Ama 8K bitrate yazıyorum olmuyor. Niye olmuyor? Niye olmuyor? Biliyor musun? Yayın hizmet ayarlarını, ayar önerilerini yok say demen lazım. Yani burayı tiklemen lazım. Muhtemelen sen de burası tiksiz. Eğer tiklemezsen ne oluyor? Şimdi sen burayı tiklemedin. Tamam dedin. Evet dedin. Dur. Tiklemedin. Kaldırdın. Şimdi sen anlatacağım burada da atıyorum çıkışa geldin. Bit hızını sen 8K veriyorsun. Ama diyorsun ki benim yayınımda işte orada gelişmiş kısmına bakınca Twitch'te o gelişmiş seçenekten bit hızına bakınca 8K gözükmüyor da 6K gözüküyor. Neden diyorsun? Çünkü canım kardeşim sen buradaki yayın hizmeti önerini yok say demedin. Sen bunu eğer demezsen senin OBS otomatik olarak en yüksek 6K bitrate verebileceğin sınırına getirir. 6K bitrate verdiğinde de 6K ile 8K arasında 2000 fark var ama bu 2000'i küçümseme. Ne oluyor biliyor musun? Yayının içerisinde sen işte oyun oynarken ya da sen işte takılırken vesaire bu netlik dediğimiz, özellikle oyun oynarken pikselleşme dediğimiz sorunları yaşamaya başlıyorsun. Ve bu senin görüntü, senin kendini tatmin eden bir görüntü olmuyor. Şunu soruyorsun kendine, ya diyorsun ben bu oyunu oynuyorum da benim oynadığım oyun neden izleyicileri benim oynadığım şekilde bu oyunu göremiyor? Aslında bunun iki nedeni var. Bunun birden fazla nedeni var pardon. Öncelikle bir partner değilsin. Partner olduğun zaman senin yayının daha düzenli olacak ve daha düzgün kodlanacak. Yani daha öyle değil, o kodlanacak dediğim olay o değil de veri akışı daha düzgün sağlanacak ve daha güzel bir görüntü elde edeceksin. Twitch bunu yapıyor, öncelikle söyleyeyim. İkincisi bitrate. 6K bitrate veriyorsan zaten çok zor. 8K bitrate bunu dengelememiz lazım. Üçüncüsü de tek bilgisayarla yayın yapıyorsan görüntün kötüleşir, görüntün kötüleşir. Neden? Çünkü kardeşim bizim buradaki kullandığımız işte ekran kartı veya işlemciden biz encode ettiğimizde bir sistemi, yani biz bu işlemci veya ekran kartı üzerinden görüntü verisini başka bir yere vermeye çalıştığımızda ki aynı zamanda oyun oynuyorken ne olacak burada düşün. Tek başına bir şey çok güçlü çalışıyorsa yarım yarım verdiğini düşün. Daha güçlü çalışacak. Performansta %50'lik bir düşüş olacakmış gibi düşün, anladın mı? Ama sen bir tane yayıncı bilgisayarın varsa senin herhangi bir şey olabilir, çok iyi bir şey olmasına gerek yok. Onunla verirsen görüntüyü hali senin oynadığın bilgisayardaki görüntü çok daha tatlı olacak. Çok daha yani tam verimli çalışacak ve verdiğin yayıncı da verdiğin yayın da çok daha o kadar kaliteli olacak. 3 tane seçenek çoğaltılabilir ama ana olarak 3 tane seçenek bunlar. Onun için ne yapacakmışız? Buradaki yayın hizmeti öneri ayarlarını yok say diyeceksin. Uygula diyeceksin sonra. Geleceksin çıkışa. Artık çıkışta burayı bit hızını 8K verebiliyorsun. Bunu unutma. Artık çıkışta 8K bitrate verebiliyorsun. Artık senin yayınlarının muhtemeldir ki 6K bitrate veriyorsan 8K'ya çıkmışsa daha akıcı olacak. Piksellik daha az olacak. Tamam. Şimdi ikinci kısma gelelim. İkinci kısım, ikinci kısım, ikinci kısım. Çıkış. Şimdi ben bunu bir videomda basitte kullanıyorum demiştim. Ama size gelişmişini göstereceğim. Basitte kullandığım halde hiçbir sıkıntı yok ama bütün ayarları araştırdığınız zaman gelişmiş üzerinden bulacaksın. Hatta diyor ki Twitch bile işte şu anahtar kare aralığını şu şekilde yapınız diyor. İşte ölçek şu şekilde olacak, bu şekilde olacak falan filan falan filan. Şimdi burası önemli. Neden önemli? Hocam burada çıkış dediğim şey bizim aslında videoyla buradaki şu ayarla orantılı bir şey. Yani sen burayı çözünürlüğü ne veriyorsan aslında bir yandan çıkış içinde bitrate'ini ve ayarını ona göre yapman gerekiyor. Nasıl? Nasıl? Velev ki ekran kartın kötü veyahut da işlemcin kötü ve 720p yayın yapabiliyorsun. Ve aslında bazen 720p yayınlarda piksellik daha az oluyor. Çünkü internet hızına da bağlı olarak değişiyor bu olay. Ha, onu da söyleyelim. Bir dakika, onu da söyleyelim. Buradaki bit hızının olayı hocam. Buradaki bit hızının olayı. Yani burayı yok saydın. Burayı yok saydın ve artık 8K bitrate verebiliyorsun. Ama öncelikle internet hızına bakman lazım. İnternet hızın yani upload speed'in ne kadar senin? Bu çok önemli. Girelim upload speed'imizi yapalım mesela. Gördüğünüz üzere benim upload speed'im aslında bayağı yüksek. Bu yüksek olduğu için ben 8K bitrate'i gönül rahatlığıyla verebilirim. Ama eğer senin upload'un o kadar yüksek değilse, eğer senin upload'un atıyorum burası 6 ise sen zaten 6'nın altında bir bitrate vermen lazım. 4 vermen lazım. 3 vermen lazım. 3K bitrate verirsen temel çözünürlüğünü değiştirmen lazım. Ama yok 10 ve üstüyse 8, 6 gidebilirsin ama 8K bitrate kesinlikle öneririm. 10 ve üzeri ise. Çünkü rahat rahat istediğin oynarsın. Sen online oyun oyna. Yine bir sıkıntı çekmezsin. Bunu da bir göstermiş olduk. Okey.
İnternet hızı önemli dedik. Yükleme hızı, upload hızımız önemli dedik. Geldik çıkışa. Şimdi buradaki çıkıştaki kısım şu açıdan önemli hocam. Nasıl önemli? Şimdi bizim buradaki video ile aslında buradaki çıkış birbirini bağlantı olarak destekleyen şeyler. Nasıl destekleyen şeyler? Şimdi sen bitini 5K verip ya da 4K verip sen bu videodan, bakın burada da pikselleşme olayıdır. Burada da piksellik sorunu çıkar. Videodan çıkış çözünürlüğünü 1920 1080p yaparsan senin için bu kodlama, senin için bu çıkış yeterli değildir. Senin için bu bit yeterli değildir. Ne olur biliyor musun? Öyle durumlarda ne oluyor biliyor musun? Bakıyor ki bitrate yeterli gelmiyor. Bu sefer çözünürlükten kısıyor. Çözünürlükten kısınca ne oluyor biliyor musun? Senin oyunun çamurlaşmaya başlıyor. Onun için en boy oranı, yani bizim buradaki çözünürlükle bitrate oranını doğru ayarlamamız lazım. Hemen gösteriyorum onun için. 1920 1080p yapabilirsin. Videonu çıkışını 1920 1080p yapabilirsin. Oraya yaptığında bit hızını da 8K bitrate yapman lazım. Ama bu demek değil ki şimdi bazı platformlarda aslında bu derinlemesine araştırma yaptığımda ben bunu çok fark ettim. Gerçekten ben buna kafayı çok takmıştım bu arada. Derinlemesine araştırma yaptığımda şu çıkıyor. Şimdi 1920 1080p okey, çözünürlük olarak verebilirsin. Atıyorum video izleyeceksen, sakin bir oyun oynayacaksan ve 8K bitrate bunun için yeterlidir. Twitch'in en büyük sorunlarından bir tanesi bu. YouTube'da yanlış hatırlamıyorsam 10K bitrate verebiliyorsun ve 1920 1080'de çamurlaşma mesela o kadar çok olmuyor çünkü tam yetiyor ve destekliyor, artıyor da, bufflıyor, yani hiçbir sorun yok. Ama sen 1920 1080p işte Twitch'e yayını veriyorsun, hareketli bir oyuna geçiyorsun. Tek bilgisayar üzerinden bahsediyorum bunu. Hareketli bir oyuna geçiyorsun ve yavaş yavaş böyle laglar başlıyor. Yani lag dedim, lag değil, çamurlaşma, pikselleşme falan başlıyor. Neden biliyor musun? 8K bitrate yeterli gelmiyor aşamada. Yani sen sakin bir şeyler yapacaksan 8K bitrate çok güzel. Video izlersin, ne bileyim Sims oynarsın, bir şey oynarsın, şehir kurumu oynarsın. Yani hareket fazla olmayacak. Ekranda fazla hareket olmadığı zaman 1920 1080'de 8K bitrate yeterli gelebiliyor. Ama sen diyorsan abi ben LoL gibi oyunlar da bunun için geçer bunlar. LoL de çok hareketli bir oyun değil.
Vigil immediately. Chovy goes golden. Doran gonna do the same thing now. It's oh my god.
Genellikle mesela hareketliden kastım şu. Apex Legends gibi düşün, tamam mı? Çok hareketli işte Call of Duty gibi düşün. Yani çok fazla hareket var. Çok fazla hız var. Ve görüntü yakalaması ve işlemesi bunların sıkıntı oluyor. Ama LoL dediğimizde tek bir harita var zaten. Tek haritanın üzerinde her şeyini zaten görebiliyorsun. Apex'te mesela ya da işte Call of Duty'de ilerledikçe açılıyor. Render etmesi oluyor. Render ederken de senin 1920 yaptığın 1080 verdiğin ayar 8K bitrate'i desteklememeye başlıyor. Çünkü bilgisayarının görüntüyü yansıtması için gerekli olan güç, gerekli olan bitrate değeri buranın aşağısında kalıyor. Onu diyeyim. Tamam. Onu diyeyim. Bunda okeyiz. Diğer seçeneğimiz ise yine çözünürlük, ikisini bir götürüyorum bu arada. Burayı da ayrı olarak anlatacağım ama buradan bahsediyorum. 1664'e 936 çözünürlüğü vermek. Burayı elinle kendin yazacaksın. 1664 x diyeceksin. 936 diyeceksin. Bununla 8K bitrate verdiğinde ne oluyor? Şöyle bir durum yaşanıyor abi. Çözünürlük 1920 1080'in bir aşağısında. Yani çözünürlükten çok fazla bir şey kaybetmiş olmuyorsun. Çözünürlüğü birazcık aşağı kısıyorsun. Ama bu sefer az önceki anlattığım olaya bir bağ kur. 8K bitrate 1664'e 936 için gayet güzel bir değer elde ediyorsun bu 8K bitrate ile. Yani görüntün hareketli oyunlarda dahi güzel oluyor. Sitelere girerken video izleyeceksen ya da hareketsiz oyunlar oynayacakken bile yine daha güzel oluyor. Tam anlamıyla HD değil. Tam anlamıyla HD değil. Özellikle hareketli olan oyunlar için, hareketli olan oyunlar için 1664'e 936 çözünürlüğünü yapıyorsun abi. Bunu yapmalısın. Öneriyorum şiddetle ve minimum çamurlaşmanın önüne minimum şekilde geçmiş oluyorsun. Bunu da sana söyleyeyim. Ama 8K bitrate'i vermen lazım. 8K bitrate'i vermen lazım. Şeyi de görüyorum. 8K bitrate yerine 15K 10K bitrate verirsen ne olur diyorsun. Hocam Twitch'te maksimum 8K'dır. Sen 8K'nın üstüne çıktığın zaman bağlantın senin sıfırlanmaya başlar. Görüntülerin donmaya başlar. Keza Kick'te de öyledir. YouTube'da 10.000'dir. 10.000 bitrate veriyorduk en son yanlış hatırlamıyorsam. Onun üzerine çıktığında artık sıkıntılar yaşamaya başlarsın. Değeri neyse o. Fazlası işine yaramıyor. Değeri neyse onu vereceksin. Bunu da böyle bir dipnot olarak geçelim. Tamam. Bit hızımızı verdik 8K. Şimdi anahtar kare aralığını Twitch'teki değerle 2 olarak yapabilirsin. 0 olarak da yapabilirsin. Ama 2 yine lagging yani laglaşmanın ve çamurlaşmanın önüne geçiyor. Ön tanım. Çok güçlü bir ekran kartın varsa P5, P6, özellikle P6 ideal, P7'ye hiç çıkmana gerek yok. P5, P6 ideal oluyor. Yani zaten sen burada verebileceğin maksimum görüntüyü vermiş oluyorsun. Daha yükseğini istersen keyfin bilir çık ama gerek yok. Yani P6'da yakalayacağın, şuradaki P6'da yakalayacağın kalite ile şu kalite arasında çok bir fark yok açıkçası. P5 ile P6 arasında o kadar çok bir fark yok. Yani ne oluyor aslında? P5 bir yandan P7'ye denk geliyormuş gibi oluyor. Dene ve gör, bir şey fark etmeyeceksin, emin ol. P5'te daha rahat yayın yaparsın. Kaliten bilgisayarın tek bilgisayarsa daha az yorulur, daha az yorulur, daha rahat görüntü elde edersin ve böylelikle sıkıntılarında minimum düzeyde önüne geçmiş olursun. Onun için P5 önerimdir. Ama sen çift yayın yapıyorsan, yani çift bilgisayarın varsa senin, abi ekran kartında işte 4070'ler, 4080, 4090, abi ver o zaman P7'yi oyna. Hiçbir sıkıntı çekmezsin yani. Ver oyna. Çift kalite, çift bilgisayarda tabii o bilgisayarında yayın yaptığın bilgisayarda da Nvidia ekran kartı olması lazım. Onun da böyle birazcık iyi değerlerde bir şey olması lazım o halde. Değil mi? Tamam. Burayı çözdük. Fix'tir. İki seferde çözünürlük profili high yapıyoruz. Bunlar main default değerler. İşte sen profili değiştirebilirsin, main yapabilirsin, baseline yapabilirsin. Çok fazla bir şey değişmiyor ama yine minicik minicik de olsa bazı şeyler değişiyor. Yani bu pikselleşme ben çok taktığım için high pikselleşme açısından daha iyi, pikselleşmeme açısından daha iyi. Maksimum B kareleri de 2 olarak ya burası normal otomatik kalacak. Pisco görsel ayarlama 2, yani burası işaretli. Burayı da işaretli. Burası Nvidia ekran kartı kullanıcıları ayarları içinde. Hemen gelelim X264, yani işlemciden yayın yapanlara. Geldik X264'e. Kesinlikle burayı işaretlemiyorsun. Demin dediğim gibi 8K bitrate değerini verdin. Oran kontrolü CBR, CBR olmalı. İsteğe bağlı ara bellek boyutunu kullan dediğinde bu ara bellek boyutu senin buff yapmanı sağlıyor. Nasıl buff yapmanı sağlıyor? Yani sen diyor ki 8K ile 2.5K bitrate arasındasın değil mi? Yani ben senin ayarını oyun içerisinde ya da bazı durumlarda 8'den işte atıyorum 3'e, 4'e, işte upload'un düştü 5'e, işte 6'ya çekeyim, oynayayım diyor. Ne olur? Gerek yok böyle bir şey. Dalgalanma olur. Dalgalanma olduğu zaman da abi senin görüntün iyi çıkmaz. Onun için burası böyle kalacak. Anahtar karar aralığı aynıdır. 2 vereceksin. İşte geldik şimdi buraya. Arkadaşım eğer X264 ile yayın yapmak Zorundaysan, illaki X264'ü kullanacaksan çamurlaşmanın önüne maalesef ki çok fazla geçemiyoruz Twitch'te. Özellikle Twitch'te geçemiyoruz. YouTube'da bunu yine bir şekilde kurtarabiliyorsun. Çünkü Nvidia ekran kartlarında kendi içerisinde yerleştirilmiş ayrı bir çip var biliyorsun. Yani bu çip tamamıyla böyle görüntü paylaşmaya özel bir çip. Yani bu senin görüntünü işte yansıtmana, daha kaliteli yansıtmana yarıyor. Daha kaliteli paylaşmana yarıyor. Sırf bunu kullandığın için zaten Nvidia kullanıcıların yayınları genellikle daha iyi oluyor. Burada şöyle bir sorun, şöyle bir durum var. Yani bunu bir kere yapıyorsak pikselleşmeyi göze almamız lazım. Ve very fast özelliğimiz var burada, default olarak gelen bir değer. Hocam bu aşağı doğru indikçe işlemcini daha çok kullanır. Yukarı doğru çıktıkça işlemcini daha az kullanır. Yukarı doğru çıktıkça, yani yukarı doğru çıktıkça kalite düşer. Aşağı doğru arttıkça, indikçe kalite artar. Ama sana bunu yapman gereken ayarları söyleyeceğim. Fast, faster ve very fast aslında olması gereken en güzel, en düzgün ayarlar. Aşağı doğru indikçe sapıtıyor. Söyleyeyim. Aşağı doğru indikçe sapıtıyor. Kesinlikle dene ve gör. Slow'dayken ve slow'daykenki görüntüyle faster'daki görüntü, yani faster'daki görüntü daha iyi. Normalde dersin ki slow'daki görüntünün daha iyi olması lazım. Ama hayır abi, faster'daki görüntü daha iyi. Yani yine işte burada yine olay şeye çıkıyor. Yani bu hareketli oyun, işlemcinin en çok kullanılan oyuna denk gelmişsindir. Onu oynuyorsundur, yayın yapıyorsundur. Slow vermişsindir. Yeteri kadar karşılamıyordur. Ne olacak? Kesecek. Kestiği zaman ne olacak? Görüntü çamurlaşacak. Onun için burayı faster kullanmanı öneriyorum ya da very fast kullanmanı öneriyorum. Yapacak bir şey yok. Bu şekilde yapman lazım burayı. Hani yayın yapıyorsan artık yani. AMD üzerinden yayın yapacaksan. AMD. Profili high seçebilirsin. Ayarlarda bir şey yapmana gerek yok. Bu şekilde sabit bir şekilde kalabilir. Uygula dediğinde senin artık çıkış ayarlarını da halletmiş oluyoruz. Gel gelelim kayıt ayarlarına. Kayıt ayarları aslında o kadar şey bir şey değil ya. Hemen anlatayım. Hemen anlatayım. Geldin H264'ü seçtin. Yani buradan sadece bunu seç. MP4 mi istiyorsun, işte MKV mi istiyorsun? Nasıl bir şey olmak istiyorsan onu seç. Videonun formatını. Nereye kaydedeceksen onu seçiyorsun. İndin aşağıya, bit hızını 20K ver. Bilgisayarın çok iyiyse 20K ver. Daha çok daha kaliteli görüntü. Bu kayıttır. Bu kayıt. Şey değil yani bu. Şunu demiyorum burada bu arada. Yani yayın yapmadığın zaman da kayıt alırsın, bu şekilde verirsin. Yayın yaparken kayıt alırsın, bu şekilde verirsin. Bilgisayarın iyiyse ver ama bu şekilde 20K'yı. Değilse 10K ver. Kurtarırsın 10K'yla da. Ne oluyor? Görüntü daha net oluyor. Daha netleşiyor. Yani buradaki olay aslında bitrate'de anladığı olma, görüntü kalitesinin aslında burada bitrate ile önemli olduğunu anlaman lazım bir yandan. Bit hızını 20K vererek bu işi halledebilirsin. Buradan yani 20K ver şöyle hocam, tamam mı? Aynı ayarlar anlattım burada, ayarları yüksek kalite yap. Bu ayarı yüksek kalite yap. Daha güzel. Buralar aynı, değişen hiçbir şey yok. Kayıtı da bu şekilde veriyorsun. Aynısı X264 için de geçerli. Geldin. İşlemcin iyi ise 20K bitrate'i ver. Değilse 10K ver. Yap burayı 2. Ha burada burayı yap fast. Kayıtı böyle al. Profili de high yap. Profil high olsun. Bu şekilde devam et kayıt için istersen. Bunu da geçtik. Burayı istiyorsan kendin bak kanka. Yani burası çünkü hiç aldığımdan beri, yani programı kullandığımdan beri açıkçası hiç içine girip oynamadım. Ama işte insanlar değiştirebiliyor burayı. Yani işte masaüstünün çıkışını başka bir yerden veriyor. Masaüstü 8'e işte ya kulaklıktan veriyor. Kimisi başka bir yerden veriyor. Bir şeyi başka bir yerden duyuyorsun. İşte yardım, yani mikrofonu ayarlıyorsun, seçiyorsun, seçiyorsun. Gerek var mı? Gerek yok. İstersen yap, buyur. Videoya geçelim. Şimdi Burayı ben bahsetmiştim. Burası temel tuval çözünürlüğü dediğimiz olay şuradaki ekran var ya, şu siyah ekranın çözünürlüğüdür. Yani sen burayı küçük yaparsan burası bu ekranda atıyorum böyle küçülecek. Tamam, böyle küçülecek. 1920 1080 olması çok daha iyi çünkü senin ekrana yerleştireceğin işte alertlar, şurada gördüğün gibi işte chatler, bunların hepsini 1920 1080p'de büyük ekranda daha rahat yerleştirebiliyorsun. Yani burası ile burası arasında bir alaka pek yok. Hatta hiç yok. Burası 1920 1080p kalabilir. Bizim buradaki ayar da şu oluyor. Hani sen Twitch'te giriyorsun, izlerken ayarlara basıyorsun da işte 720p 60 FPS, 1080p 60 FPS seçiyorsun ya. İşte burası çıkışını verdiğin yer. 1080p seçmenin sebebi olayı burası. Eğer en yukarıda 720p varsa adam buradan 720p yayın seçmiştir. Adam buradan gitmiştir 720 vermiştir. Burasıdır bunun olayı. Ben de sana diyorum, en baştakini anlatıyorum. Eğer ki bilgisayarın iyiyse, internet hızın iyiyse 1920 1080p verebilirsin ama dediğim olayları atlamaman lazım. Ama sen benim gibi rekabetçi oyunlar oynuyorsan, karma karışıksa, her taraf çok hareketli şeylerle takılıyorsan 1664'e 936 8K bitrate için gayet yeterli ve gayet güzel bir görüntü çözünürlüğü elde etmene olanak sağlıyor. Ama yetmiyorsa da işte 720p verirsin, 3K bitrate verirsin. Bu şekilde yayını kurtarırsın. Hocam bir kuplik kesinleştirilmiş boyutlandırma 16 en ideal olanı, 36'ya alma. 36'ya aldığın zaman çamurlaşma oluyor. Diyorlar ki 36'ya aldığın zaman görüntü kalitesi artıyor. Evet, keskinlik artıyor, görüntü kalitesi artıyor. Gerçekten artıyor. Ama ne oluyor biliyor musun? Yine aynı anlattığım şey geliyor abi. Döndürdüğün zaman, yani fareyi hızlı kullandığın zaman, bir yerden başka bir yere giderken, hareketli oyunlar oynarken bu görüntü senin çamurlaşmaya başlıyor. 36 olarak kullanma, 16 olarak kullan. 16 senin için 10 numaradır. Bana güven. 16 olarak kalsın. FPS'leri 60 FPS, 30 FPS tamamıyla kendi keyfine kalmış. 60 FPS de bu arada ama iyi değilse yine sistemin çamurlaşma yine yapar. 30 FPS'e yayın yapmanı öneririm. O halde çamurlaşma olmasını istemiyorsan 30 FPS'te yayın yapabilirsin. Kısa yollarda işte buraya istediğin tuş atamasını yapabiliyorsun abi. İstersen işte mikrofonu susturmak için bir tuş atayabilirsin ya da işte sahneyi değiştirmek için bir tuş atayabilirsin. İşte ne bileyim page up'a atadım mesela. Bastın işte sahne 2'ye geçti. Buradan bunları yapabiliyorsun. Sesi kapatıp açabiliyorsun alertların sesini. Bu önemli oluyor. İşte atıyorum sana raid geldi, bir sürü takipçi oluyor. Diyorsun ki ben işte ses kapama ne işte atıyorum. Sesi kapat, sesi aç da aynı tuş olsun. İşte noktaya bastığımda sesi kapatayım. Tekrar bastığımda açılayım işte. Hepsi bittikten sonra açılayım falan diyebilirsin. Burası da onun içine yarıyor. Ondan sonrası kısmı gelişmiş. Gelişmiş de buradaki ayarlar sende nasıl bilmiyorum. Bendekiyle aynı olabilir. Aynı değilse aynı yapmaya çalış. Fazla oynamaya gerek yok. Burada sadece bir tane bir şey göstereceğim. Buradaki renk ayarlarını, aralığını sınırlı değil de tam yaparsan senin yayındaki renklerin doygunluğu daha çok artar. Bunu da nasıl gösterebilirim? Bunu nasıl anlatabilirim? Şöyle anlatabilirim. Bunu anlatamam ya. Buradaki renk aralığını sınırlı değil de tam yapabilirsin. Tam yaptığın zaman buradaki renk aralığını doygunluğu çok artıyor. Yani doygunluk seviyesinin yayına verdiğin görüntünün doygunluğu, böyle renklerin cilveleşmesi, böyle parlaması, parlamak değil de tam böyle rengini belli etmesi ve rengin üstünde bir şey belli etmesi. Yani sarı ama işte çok daha şey bir sarı, doygun bir sarı, böyle Photoshop'tan düşün. Doygun böyle olmuş bir sarı gibi oluyor ama ben tavsiye etmiyorum. Bence normal kendi rengi neyse o hali de çok daha iyi. Onun için burası sınırı bırakabiliyorsun. Bitti. Evet, bu kadardı.
Bu kadardı OBS'te. Ayrıntılı bir şekilde ayarların nasıl olması gerektiğini söyledik. Çamurlaşma işini falan çözdüğümüzü düşünüyorum. Özellikle Nvidia kullanıyorsan zaten çamurlaşmayı mümkün olunca en azı indiriyorsun. Otomatik olarak iniyor zaten. Ama AMD kullanıyorsan bunun için pek yapacak bir şey yok. Çözünürlüğü kısman gerekiyordu vesaire. İşte bitrate'ini yüksek verip çözünürlüğü kısabilirsin. İşte 60 FPS değil 30 FPS vererek çözünürlükte işte bu şekilde güzel bir bitrate değeriyle yakalayıp çamurluğu azaltabilirsin kankacığım. Yani özet, yani en nihayetinde böyle bir video çıktı. OBS ayarları bu şekilde olmalı. Unutmayın, Twitch'te ve Kick'te 8K bitrate verebiliyoruz ve 8K'nın üstüne çıktığımızda artık görüntü zaten donuyor ya da bağlantı kesikleri başlıyor. Ama YouTube'da daha yüksek bir bitrate ile görüntüyü daha düzgün bir şekilde gösterebiliyoruz. İşin özeti budur kanka. Eğer bana sorun varsa bunları bana sormayı unutma. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiysen kanala abone olmayı ve videoyu da böyle like atmayı ne olur unutma. Seviyorum, kendine iyi bak.